Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Aksaray Merkez. Aksaray Merkez'de U D K Uluırmak Dil Kurslarına konuk olduk ve işletmecisi Sayın Osman Özbek yanımızda. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Osman Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Osman Bey, öncelikli olarak U D K Dil Kurslarına e, ve vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz. İlk önce biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Uluırmak Yabancı Dil Kursları e, yirmi yedi yıllık geçmişe sahip bir e, dil kursudur. Aynı zamanda eğitim ve sınav merkezidir. E, Aksaray'da ve çevresinde yabancı dili eğitimi almak isteyen veya e, yabancı dille ilgili sınavlara katılmak isteyen, sertifika almak isteyenlere hizmet verir.
Evet, U D K Dil Kursu olarak sadece Aksaray'da hizmet vermiyorsunuz. Tüm Türkiye genelinde sınav merkezleri olarak çalışıyorsunuz. Bu sınav merkezlerini biraz açabilir miyiz? Nelerdir? E, hangi alanda çalışmalar yapıyorsunuz?
Tabii ki sınav merkezliği e, konsolosluklar tarafından onaylı ve kabul edilebilen sertifikaların verildiği ve sınavların doğrudan kendi merkezinde yapıldığı kurumlara deniyor. E, Türkiye'deki sınırlı sayıdaki sınav merkezlerinden biriyiz. E, İngiltere, İngilizce dilinde İngiltere aile birleşimi yapmak isteyenlere yönelik Trinity College sınavlarını, Almanca dilinde de Almanya aile birleşim ve Avusturya aile birleşim yapmak isteyenlere yönelik Ö S D sınavlarının resmi temsilcisiyiz.
Evet. Sadece bu anlamda değil, e, tercüme anlamında ve diğer alanlarda da hizmet veriyorsunuz. Bunları da biraz e, konuşalım.
Evet.
Ne gibi hizmetleriniz vardır?
Hı hı. Öncelikle dil kursu dediğimizde tabii ki ilk akla gelen şey dil eğitimi. E, fakat ilk akla gelen dil e, İngilizce haricinde Almanca, Fransızca, Arapça, Farsça, e, yer geldiğinde İspanyolca, e, Japonca, Korece eğitimlerimiz oluyor. Onun haricinde yabancı dil e, konusunda uzman bir kadroya sahip olmanın e, gereği olarak aslında bir tür...
Kesinlikle, ben de tam şimdi o konuya değinecektim. Sonuçta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyorsunuz ve bunun yanı sıra birçok kurumun yetkilisisiniz.
Evet.
Yani e, aile danışmanlığı anlamında da hizmetler veriyorsunuz. Tabii bunu sağlayabilmek için profesyonel bir kadro gerekli e, ve uzman bir kadro ile beraber hareket ediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, bunlardan biraz bahsedebiliriz.
Tabii ki. Ee, bizim verdiğimiz hizmetler doğrultusunda her hizmet e, alanında kendini yetiştirmiş ve profesyonelleşmiş olan kadrolarımız var.
Evet.
Ee, örneğin aile birleşimi konusunda çalışan arkadaşlarımız aile birleşimi eğitimlerine yönelik kendini geliştirmiş olanlardır. Y D S sınav gruplarımızda doğrudan sınavı kazanmaya yönelik eğitimlerimiz verilir. L Y S beş sınavı içinde ayrıca bir uzman kadromuz bulunuyor. Onun haricinde örneğin yurt dışı eğitim danışmanlığı konusunda yurt dışı eğitimi, yurt dışında üniversite ve dil okullarında ne şekilde eğitim alınacağına dair uzmanlaşmış olan kadrolarımız var. Onun haricinde tercüme hizmetleri verdiğimiz alanda tercüme yapma konusunda hem sözlü hem yazılı tercümeler konusunda uzmanlaşmış kadrolarımız var.
Evet.
Ee, bu şekilde e, en doğru hizmeti en doğru ihtiyaca yöneltebiliyoruz.
En doğru hizmeti en doğru ihtiyaca yöneltebiliyoruz. Peki Osman Bey, muhakkak sektörle ilgili olarak sıkıntılarınız vardır. Her sektörde olduğu gibi sektörün de zorlukları vardır. Bunlar nelerdir Osman Bey? En çok dil kursları olarak karşılaştığınız problemler.
Tabii ki e, bizim dil kurslarının en büyük problemi öncelikle biz insanlara farklı bir dil öğretme konusunda yardımcı olmaya çalışırken karşılaştığımız problem insanların dil öğrenme konusunda e, biraz e, zorluk yaşıyor, yaşıyor olmaları. Çünkü e, dil eğitimi konusu bizim eğitim sistemimizden kaynaklanan bir problemden dolayı e, ve insanların özgüven eksikliğinden dolayı e, zorluklar çıkarıyor önümüze. Bunu aşmak için biz çok e, uğraşıyoruz. Araştırma faaliyetlerimizi sürekli aktif tutuyoruz.
Evet.
Dünyanın her yerinden kendimize örneklemeler alıyoruz. E, Dünyanın en iyi okullarını kendimize örnek seçerek bu işi yapmaya çalışıyoruz. Bunun için speaking club'lar, movie club'lar, yeri geldiğinde sohbet etkinlikleri ile dil öğrenimini eğlenceli ve daha kalıcı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Zaten bu da e, bölgede çok uzun yıllardır hizmet verdiğinizden anlaşılıyor ki bölgede sevilen ve takdir edilen bir kurum haline gelmişsiniz. Peki ileriye yönelik hedefleriniz, projeleriniz nelerdir? Evet, çok uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz ama aynı azimle tecrübenizi birleştirdiğinizde büyük bir başarı elde etmişsiniz. Bu başarının devamlılığı daim olmasını diliyoruz tabii ki de. E, bunu daim edebilmek için de sizin hedef ve planlarınızla ilgili olarak bilgi almak isteriz.
Öncelikle teşekkür ediyorum e, kurumum adına. Çünkü biz bir aile olarak çalışıyoruz. E, Uluırmak Yabancı Dil Kursları ailesi her zaman e, tecrübe ve e, gençliğin dinamiğiyle birlikte iç içe e, hepsi birbirinden bir şeyler kazanarak ve bir şeyler birbirine ekleyerek gelişiyor ve e, öncelikli amacımız gelişen e, küresel dünyaya adapte olabilmek için e, markalaşma işlemi.
Evet.
Markalaşma konusundaki gelişimimizi daha ön planda tutuyoruz ve yeni gelişen kitle iletişim ara araçlarının dil eğitimine daha fazla ne kadar katkı sağlayabileceğine bakıyoruz. Bu konuda kısa vadeli hedeflerimiz var. Uzun vadede kurulduğumuzdan beri en büyük hedefimiz insanlara yardımcı olabilmek.
Peki. Ee, biz sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizleri konuk ettiğiniz, ağırladığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Son olarak buradan U D K Uluırmak Dil Kurslarından e, izleyicilerimize neler aktarmak istiyorsunuz?
Ben de e, geldiğiniz için, bizi e, programınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ederim. E, gayet keyifli bir sohbetti. Uluırmak Yabancı Dil Kursları e, Türkiye'nin her yerinden her zaman dil öğrenme ve aile birleşimi konusunda e, insanların yardıma ihtiyacı olan insanların yanındadır. E, bu konuda e, bütün Türkiye'ye seslenebiliriz buradan. Uluırmak Yabancı Dil Kursları'nın tecrübesinden ve dinamiğinden yararlanmak isteyenler her zaman bize Türkiye'nin her yerinden ulaşabilirler.
Kendilerini de buraya bekliyoruz diyoruz.
Tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrardan sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Aksaray'dan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.